Özgürlük insanın içindedir. Bazen içeride özgürsündür, dışarıda hapis. Maharet insanın kendi ruhunu özgür kılabilmesindedir.
Fareler köşeye sıkıştı. Bundan sonra ellerinde ne varsa onunla saldıracaklar.
Yıldırım Berlin'e gidiyor.
Örgüt için hava savunma sistemi alacaklar. Hazırlanın, Berlin'e gidiyorsunuz.
Burası Sırp kartelinin Berlin'deki merkezi. Serdar, Hakkı Dayı ve Pınar. Siz kartel elemanları olarak toplantıya katılacaksınız. Igor Golçavin.
Namı diğer Testere.
on bir buçuk ton mal var.
Burada işler karıştı.
Ben bu pazarlığı burada bitiriyorum.
İndir silahını! İndir, indir silahını! Igor yapma! Igor!
Teşkilat dokuz Ocak Pazar günü T R T bir'de.